Merhaba, ben Yaşar Çelik. bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul doğumluyum. Aslen Karslıyım, lise mezunuyum. Evliyim ve iki çocuk babasıyım, sanayiciyim. Ben yaşadığım bu ülkenin tüm nimetlerinden faydalandım. Fakat son zamanlarda ekonominin kötü olması, ülkemizdeki adaletsizlik ve insanlar arasındaki bölünmeden şikayetçiyim. Bu nedenle şikayet etmekten vazgeçip harekete geçmek ve çözüm önerilerimi seslendirmek için siyaset alanına girmeye karar verdim. Yaşar Çelik olarak bu ülke için vaktimi ve bu ülke imkanlarıyla kazandıklarımı feda etmekten çekinmemeliyim dedim. Ülkemizde gelecek güzel günler için Sayın Ali Babacan ve nitelikli kadrolarının içinde olmaya karar verdim. Deva Partisi kadrosu içinde olmaktan gurur duyuyorum. Tüm amacım bizden sonra gelecek olan genç ve zeki neslimize mükemmel bir ülke, güzel bir yarınlar bırakmak. Gün bu ülke için fedakarlık gündür. Ben Deva Partisi Pendik İlçe Tarım, Enerji ve Ulaştırma Politika Başkanı bir enerjik damla Yaşar Çelik.